Bayramı tebrikleri kabul törenini başlatıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en çok üyeye sahip birinci partinin grup başkanı, Anayasa Mahkemesi Başkanı, Yargıtay Birinci Başkanı, Danıştay Başkanı, Sayıştay Başkanı, Cumhurbaşkanı Kabinesi üyeleri, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilleri, Yüksek Öğretim Kurulu Başkanı, Genelkurmay Başkanı ve Kuvvet Komutanları, Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı, Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreteri, Devlet Denetleme Kurulu Başkanı, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı, Devlet Arşivleri Başkanı, Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanı, Milli Saraylar Başkanı, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı, Yüksek Seçim Kurulu Başkanı, Hakimler Savcılar Kurulu Başkan Vekili, Jandarma Genel Komutanı, Emniyet Genel Müdürü, Orgeneraller, Oramiraller, Ankara Valisi, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı.